Deveyi düzde gördüm, sürmeyi gözde gördüm. Şükür olsun Mevla, seni bu güzde gördüm.
Di gel kız gel
yanıma, seni saram canıma. Seni görmezsem bu güz kıyaram bu canıma.
Yar gel gel
yanıma, seni saram canıma. Seni görmezsem bugün kıyaram bu canıma.
Deveyi düz öldürür, sürmeyi
göz öldürür.
Yiğidi kılıç kesmez, bir acı söz öldürür.
Deveyi düz öldürür, sürmeyi göz öldürür.
Yiğidi kılıç kesmez, bir acı söz öldürür. Di gel kız gel
yanıma, seni saram canıma. Seni görmezsem bugün kıyaram bu canıma.
Yar gel gel
yanıma, saram seni canıma.
Eğer anan vermezse <laughs> kıyaram bu canıma.